Videoya başlamadan önce kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yeni bir Darkness Rises videosuyla karşınızdayım. Bugünkü videomuzun konusu biraz farklı. Bir takipçimin hesabını aldım. Kendisi 1,5-2 aydır hesabında her şeyi biriktirip hiçbir şeyini kullanmadan biriktirmiş ve bana mesaj attı. Cengiz abi dedi, ben bunların hepsini biriktirdim, hiçbir şey açmadım bugüne kadar. Bu karakteri düzeltir misin, düzenler misin dedi. Ben de seve seve kardeşim, tabii ki yaparım dedim. Bunu yaparken de size bir içerik hazırlamak istedim arkadaşlar. Bu videoda bir takipçimizin karakterini güncelliyoruz. Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Evet, şu an baktığımızda kendisi 19 milyon bir okçu, Kanlay isminde. Hemen şöyle bir birikimlerine baktığımızda arkadaşımız hiçbir şeyini bugüne kadar harcamamış. Her şeyini biriktirmiş. Gördüğünüz gibi bir sürü şey var. Şöyle yani bir ayda bunları biriktirmiş, güzel yapmış bence. Gayet başarılı. Bir sürü şey var. Bak 5000 tane böğürtlen var mesela. Karakterin diğer envanterine baktığımızda da şöyle bir gezindiğimde yeterli. Yani bir ayda yapabileceğinin en güzelini yapmış kardeşimiz. Evet, şimdi onun itemlerini düzelteceğiz. İtemlerinde bir sıkıntı var. Evet, şöyle baktığımızda karakterde 3 parça L görüyoruz. L'lere baktığımızda PvP, L, PvP ve bu da PV olmuş. Şimdi bizim ne yapmamız lazım? Öncelikle güzel bir hemen aksesuarlara girdiğimizde şöyle bir basalım. 500 cevher almışız. Lundella olması gerekmiyor arkadaşlar. Full L item olduğu sürece hiçbir sıkıntı yaşamaz. Böyle bir armorlarına baktığımızda evet, iki tane burada armor var. Kafalığı var. Şimdi bunun neye ihtiyacı var? L olarak pelerine ihtiyacı var. O yüzden şu an defans bastığımız için defansları ver bakalım. Bir geri gelelim. Şöyle bir açalım. Evet, bir daha bas bakalım artık. Ver yahu. Hele şükür be. Evet, PvP verdi. Olsun, bir tane PvP. Şimdi PvP setini ayrı yaparız. PvE setini ayrı yaparız. Şöyle bir gezinelim bakalım. Onun ayrı bir seti var mı? Burası neymiş? PvE'ymiş. Burayı geç. Burası ney? Tamam. Bir numarayı PvP seti yapıyoruz. Bunları bir kuşan bakalım. Şimdi kaç parça PvP'miz var? 1, 2. Tamam. Bunu da şöyle. Şimdi bak, aslında bu set de zamanın en güzel setlerinden biri arkadaşlar. Biliyorsunuz bu set de başarılı bir set. PvP SDR artışı 12 kritik hasar diyor. Güzel bir setti bu. Zamanın en güzel setlerinden biri bu biliyorsunuz. Bunun neyi eksik? Küpesi eksik. Küpesi var mı bunun? Yok. Neyse, dursun bakalım. Şimdi aksesuarları yok. Aksesuar da basacağız. Öncelikle şu PvP setimizi yapalım. Kafalığımızı yaptık. Pelerinimizi yaptık. Bir tane armora ihtiyacımız var. Buradan ne yapıyoruz? PvP seçiyoruz. Seçkin, PvP, seçkin giysisi. Seç bakalım. Tamam. Kuşan. Evet. 3 parça PvP yapacağız arkadaşlar. İki parça STR artışı olan yapacağız. O şekilde alt statlardan yararlanacağız. Bir de savaş alanı muhafızı pelerini yapacağız. Yani iki parça PvP, iki parça savaş alanı, iki parça da STR artışı. PvP'sini o şekilde yapacağız arkadaşımızın. Evet, şöyle hemen bir kurcaladığımda savaş alanı var mı? İki parça PvP'mizi yaptık. Armoru, kafalığı değiştireceğiz. Zırha geldiğimizde kafalık basacağız. Farklı bir kafalığa ihtiyacımız var. Bunları bir yükseltelim. Evet, Lundello'su yok şu an kendisinin. Lundella'yı o yüzden mecbur şöyle kemik bir iteme ihtiyacı var. Kemik iteme ihtiyacımız var. Kemik iteme ihtiyacı olduğu için de doğal olarak bunu bu şekilde yapmamız lazım. Evet, basarsın herhalde bir tane kafalık bize ya. Basarsın herhalde. Bas bakalım. Evet, PvE verdi, olsun. İşimize yarar. Şimdi birinci seti PvP oldu. İkinci setinde PvE yapacağız. Otokuşan diyelim şuna. Burada ne var? Bunu da tak. Şimdi bir de ona bu ne? PvP silahı. Bir tane PvP silahı. PvE silahı lazım. Evet, L parlatıcı seçim sandığı verdi. Çok iyi. Bunlar dursun. L parlatıcılar beklesin. S'lere devam. Çünkü L'ler çıktığı zaman deneyeceğiz. Çünkü S'leri L'lere denemek parlatıcıları biraz saçma olur. Evet, şimdi bir L silah basacağız. Direkt tek attım kardeşim. Hayırlı uğurlu olsun. Evet, PvE verdi. Bir tane daha aldık. Bu da üstünleştirmede kullanırız. Aksesuarlara geldiğimizde L aksesuarı basmamız lazım. Öncelikle evet, bazen gıcıklığı tutuyor arkadaşlar. Vermiyor namussuz oyun. Bunu hep yapıyor yani. Nerede takılı? Bir yerde takılı bu. Evet, bir yüzük daha, yüzüğünü de bulduk. PvE yüzüğün bu. PvP'leri de Lundella'da yapacağız. Evet, kolyeyi de bulduk. Evet, şimdi armasını basacağız. Bas bakalım. Aynen, armasını da bulduk. Hem de güzel kritik hasarlı. Güzel kritik hasarı var. Ne kaldı? Tılsımı kaldı. Bir de tılsımını bulacağız bunun. Tılsım bulacağız. Tılsım. Şimdi evcil hayvanı geliştirmemiz lazım. 35'e bu kadar alıyormuş. Geliştirelim. Atılım açacağız bir de ona. Aç bakalım. Ama atılımı açmamız için atılım böğürtlenin yok. Semih kardeşim, bunu ayarlarsın artık. Ürünlerine baktığımızda bir geri gelelim. Şimdi öncelikle PvP'sini ayarlayacağım. Şimdi PvP'sini ayarladığımızda nasıl ayarlıyorduk biliyorsunuz. Savaş alanı koyacağız. Evet, bir tane buraya koyacağız. Bir tane de buraya koyacağız. %8 savdal artışını buradan alıyoruz arkadaşlar. Bu PvP'si. Armor'u var. Kafalığı değiştireceğiz. Kafalıkla buraya iki tane savaş alanı koyduk. 3 parça aksesuar bulduk. Onların da level'larını arttırır. Niteliği var mı bunların? Böyle güzel bir nitelik bulalım şu arkadaşımıza. Kritik aktivasyonu. Aynen. Bunu geçme. Dursun bu. Buraya geldiğimizde kritik hasarı varmış zaten bunun. Buna bakalım. EP yenileme, kritik aktivasyon. Tamam, bu da kalsın. Bu da iş görür şimdi. Bu level'larda normal. Bunu değiştir. 3 tane kritik hasar bulduk. Güzel. Kalsın. Geri gelelim. Nitelikler devrilme iyileşmesi. Tamam, bu kalsın şimdilik çünkü kritik hasar vermiyor şu an. İnat ettiği zaman da vermediği zaman da uğraştırıyor arkadaşlar. Fazla zorlamamak lazım. Aynen. Bak, kritik hasarı bulduk burada. Burayı da ellemiyoruz. Böyle kalıyor. Fırtınayı da bulduk. Bunda DM artışı varmış. Bunu bir geç. En azından güzel bir şey dursun burada. Bak ne buldum bak savaş alanına. Bu da PvP'de çok işine yarayacak kardeşim. Bunu da bozmuyoruz. Bu şekilde kullanacağız. Bunda da aynısını buldum sana. Bunu da bozmuyoruz. Bu PvP için çünkü bunlar, tamam mı? Kritik hasarı burada da bulduk. Artı yanına gelenler de güzel yani. Fırtına kritik oranı, fırtına dalgası SDR arttı. Evet, şu an bir kabataslak statlarına baktığımda %8 savdal artışın oldu. %118 kritik hasar artışın oldu. Kritik oranın arttı. Evet, şu anlık güzel gibi duruyor. Şimdi sana kostüm açmamız lazım. Kostümlerin çok kötü çünkü. Bunda ne varmış? %10 kritik hasar veriyormuş. Bak, kaşif yayı. Bunu kullanabiliriz. Burada ne var? Avcı tavşan takımı var. Bu neymiş? PvP için. Bu da PvE için. Aslında bunlar PvE için ama olsun, gene de takalım. Ekstra stat, ekstra stattır. Bu neymiş? Bu neymiş? Bunda altın kazanım artışı varmış. Bunu geç. Çünkü birinci sayfayı yapıyorum ben şu an. Bu neymiş? PvP ile ilgiliymiş aslında bu. Biraz daha böyle bakalım. Kostüm dekoruna baktığımızda bunu da tabii ki takacağız şimdi. Başka neyim var? Tamam. Şimdi bir kostüm açalım. Bedava varmış. Ver bakalım. Güzel. Ver bedavaları. İyi, ver ver bedavaları ver. Çok mu verdin? Biraz şundan ver bakalım bize, bir dekor ver bakalım. Evet, saçma sapan şeyler verdi. Yani daha güzel verebilirsin. S. Ver bir dekor, ver bir 10 tane. Bir de saçmalamasan ne güzel olacak ha. Bak hep saçmalıyor. Ver düzgün bir şey ver kız.
Ne verdi? İşte Semih kardeşim, sana PvP için çok güzel, sana oyun başlangıcında işine yarayacak bir kanat buldum. Tamam, tak bunu da 10 numara. Gel bakalım şimdi buraya. Kostümümüze gel. Niteliklerini de değiştireceğiz bunun. PvP temel STR artışı hızı ve koşu hızı olursa çok güzel olur. Yani temel STR hızı artışı ama PvE hareket hızı artışı oldu. Şansımızı deneyelim. PvP STR hızı artışı, hızı beceri artışı, bak bu da işe yarar. Kalabilir. Çünkü nitelik biletimiz de az kaldı. Tamam, bunu yükseltelim şimdi. Nerede bu çar çöp? Çar çöple bunları yükseltelim. B'lerle yükselt bunu. Tamam, bunu 60 yaptık. Mücevherini birleştireceğiz. Ama giysi mücevherin yok. Çantanda var mı? Vardır tabii. Hepsini aç bunları. Giysi mücevheri. 5 tane ver bakalım. Ne vereceğim? Şimdi şu giysilerine bir ayar çekelim. Yani kaşif yayında mücevher yerleştir yokmuş. Bir tane açalım. Mücevher. Buraya bir tane daha STR koyalım. Bunu çıkaralım. Armor'una baktığımızda mücevher diyoruz. Bunu çıkarıyoruz. Bunu da çıkar. Buraya bir tane bundan koy. Bir de bunu yap şimdilik. Tamam. Normalde sersemletme koyacaktık buralara. Bunu da aç bakalım. Tamam. Gel bakalım geri. Buraya da koy bakalım. Şu an bunlar olduğu için bunları koyuyoruz. Geri gel. Kostüm koleksiyonu. Buff'ımızı da alalım temiz. 1200 sav. Başka var mı? Tamam. Kara büyük kitabımızda ne varmış? Kostüm açtık ya. 1000 savdel de buradan aldık. Buradan da alalım 1500 savdel. Güzel. Rastgele boyama bileti. Kostümlerde neyimiz eksik şimdi? Normalde yaldızlı eksik ama olsun. Şu an ana temel unsurları bulduk. Burada bir tane hasar azalması, bir tane de bunu koyalım şimdilik. Evet, şimdi bunlara level basma muhabbeti var aslında ama şimdi bunlara çok gold isteyecek. Evet, aksesuar lazım. L'leri kullanmak için, hemen arttırmak için aslında buradan seriden bunları şey yapalım. Bunları L'lere geldiğinizde parlatıcılar artık yetmemeye başlıyor arkadaşlar. Parlatıcı sıkıntısı bu kadar birikime rağmen başlamış oldu. Demek istediğimi anlamışsınızdır herhalde. Tamam. Başka ne var? Şu var. Tamam, bunu da yaptık. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi arkadaşımızın biraz karakterini güncelledik. Ama bu bayağı bir uzun sürecek bir olay. Bunu ikinci bölümünü yapalım. Şimdilik gördüğünüz gibi bu şekilde kalsın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu tarzda videolar istiyorsanız sizlerin de karakterlerini, birikimlerinizi sizlere videolar içerisinde açabilirim arkadaşlar. Kendinize şimdilik iyi bakın. Hoşça kalın diyorum.
Light the shit up.